Amca bizim e, sülalenin geliş şeyini bize bir anlatırsan biz ileride gelecekleri anlatalım. Kaynağın kim, nasıl, kimlerden öğrendin? Biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Güzel, şimdi yeğenim bizim Karaağaç'ta Baba Yusuf'ların esas öz kökeni tabi kesin kaynaklı olmamakla beraber e, Horasan'dan Maraş üzeri Kayseri Develi'ye gelip oradan bu istikamete, batı istikamete gelişleridir. Ve ilk önce Karahacılı'ya yerleşmişlerdir. Karahacılı'ya yerleşen bu ailenin en büyük oğlu Kara Hacı'dır. Duyumlara göre öğrendiğimiz kadarıyla. Kara Hacı üç kardeştir. Kara Yakup, bir de Yusuf. Ee, bunlar malcılıkla, sığırcılıkla yani e, Türkmen olarak yaşarlar. Türkmen demek gezici, hayvan yetiştirici kimselere denir. Bunlar o hayvanlarıyla beraber gelip ilk önce Karahacılı'ya yerleştikleri zaman hayvanlarını Kızılırmak istikametine salmışlardır. Orada yayılan otlakta çalışan, yayılan hayvanlar akşamın eve dönüşleri biraz uzun mesafe alıyormuş. Kara Hacı kendinden küçük olan Kara Yakup kardeşini bugünkü Kara Yakup köyüne ağıl yaptırarak ilk kuran şahıstır. Halen de köyün ismi Kara Yakup'tur. Kurucusu da Kara Yakup'tur. Bilahare hayvanlar daha çoğalıp, aradan tabi yıllar geçiyor, çoğalıyor. Hayvanlar ırmak istikametinde daha çok otladıkları zaman e, şeye geliyorlar, geri dönüşlerini yetiştiremiyorlar. Yusuf ismindeki kardeşlerini bugünkü Hacı Yusuf köyüne yerleştiriyorlar, ağıl yapıyorlar. Yusuf'u da orada görevlendiriyorlar. Buraya kadar Horasan'dan gelen kardeşlerdir.
Gelen kardeşler.
Bu Hacı Yusuf'taki Yusuf'un e, oğlu Osman oluyor. Bir tane yetişkin, delikanlı büyük bir oğlu vardır. Osman'dır. Osman tabi Hacı Yusuf Ağa'dır. Dolayısıyla Osman'a da ağa derlermiş. Delikanlılığında ağa derlermiş. Bir işte düğünde kalabalıkta kazarayan bir adam vuruyor. Üzülüyor, utanıyor, kendine ar ediniyor, köyü terk ediyor. Gidiyor Çelebi Dağı'nda düzgün bir yüksek yerde e, ikamet ediyor, oraya çadır kuruyor, orada yer kalıyor. Babası ısrar ediyor ise de, amcaları ısrar ediyorsa da köye inmiyor. Uzun süre orada kalıyor. Sonra evlendiriyorlar. Yine inmiyor. Tabii malı var, davarı var, bağı var, bahçesi var.
Ee, Çelebi Dağı'nda kışlar çetin geçer, bilirsiniz. Bu arada ısrar ediyorlar. Onu bir köye indirmek istiyorlar. En yakın olan Karaağaç köyüne indirmeye çalışıyorlar. Geliyorlar Karaağaç köyünde üç beş, üç hanelik, beş hanelik bir kabile varmış. Bu kabilenin de en yaşlıları, büyükleri Ayan Hoca isminde bir adammış.
O zaman köye ilk gelen Ayanlar olmuş oluyor.
Ayanlar zaten köyün ilk yerlileri imiş. Köyde bir tane su kaynağı var. Su kaynağının üstünde Ayan Hoca ikamet etmektedir. Etrafında birkaç akrabasıyla. Ondan müsaade alıyorlar, yerleşme izni alıyorlar. Bu çeşmenin üstünde ikamet eden Ayan Hoca'nın izniyle Osman Ağa'ya da çeşmenin altından yer veriyorlar. Bugünkü Hacı İsmail'lerin olduğu o bölge, o adalar. Tamam mı?
Demek ikinci gelen Baba Dağlar mı olmuş oluyor?
O köyün ikinci yerleşimin sahibi Baba Dağlar'dır. Baba Dağlar derken bugünkü ismiyle Baba Dağlar. Ama padişah zamanındaki soyad ve ünvanları Baba Yusufoğulları'dır.
Baba Yusufoğulları.
Baba Yusufoğulları'dır. Osman Ağa bu Karaağaç köyüne yerleştiği zaman evleniyor falan, üç tane oğlu oluyor. Bunların ismi Yusuf, Mehmet, Mustafa.
Osman Ağa çocukları bunlar.
Tabi Osman Ağa'nın çocuklarıdır. Bu Yusuf, Ahmet ve Mustafa şöyle sıralanıyor. Ee, Yusuf'un çocukları İsmail, Mehmet, Süleyman.
Yani Baba Yusuflar.
Baba Yusuf'ların ilk şeylerinden kızları Kezi, Fatıma, Fadik derlermiş.
He.
Kezi Hacı Yusuflu'da evleniyor, oraya veriliyor. Fatma yukarı Şık'ta Şuayb Dede'ye veriliyor. Bu İsmail, Mehmet ve Süleyman üç kardeş orada ikamet ediyorlar. Bu arada e, Süleyman dedem bu Köröler, Gökalplar tarafından bir kız kaçırıyor. O kızı elinden alıyorlar, kızı vuruyorlar. Süleyman dedem küsüp gidiyor. Köyü terk ediyor. Bir daha bulunamıyor. Hiçbir yerde de görülmüyor. O kayıptır. Mehmet dedem de e, Birinci Dünya Savaşı'nda askere çağrılıyor ise de askerlik çağında olmasına rağmen Hacı İsmail dedemin muhtar olması, hali vaktinin iyi olması sebebiyle Mehmet dedeme bedel ödüyor, iki defa askere göndermiyor.
Genel seferberlikte Mehmet dedemi askere götürüyorlar. Çanakkale'de şehit oluyor. Dört tane çocuğu kalıyor. İki oğlan, iki kız. Kızlardan ilk Esma Bibim en büyükleridir. Hacı amcam, ha, Karasül'ün Esma deriz.
Karasülüğün Esme.
Lahaplarla
Lakaplarıyla beraber öyle deriz. Esma Bibim en büyükleridir. Hacı amcam onun küçüğüdür.
Hasma'nın hacı.
Asman Hacı mı?
Hacı İsmail'in hacı. İsmahan Bibim de, halam da, Koç'un hacının karısıdır. O üçüncüsüdür. Mustafa da dedem askere gittiği zaman annesinin üzerindeymiş. Doğuyor, büyütülüyor. Fakat bu arada Hatice ebem, Mehmet dedemin hanımıdır. Dört çocuğun anası bir düğünde kazarayın vuruluyor. Bu Hatice ninem kimdir? Bu e, Osmanoğlu Ağa'nın oğullarından Ahmet'in bacısı mıdır, kızı mıdır orayı kesin bilmiyorum. Kızı Kör Ahmet'in bacısıdır. Ee, Deli Ali'nin oğlu Kör Ahmet, Kör Ahmet'in bacısıdır. Bir düğünde kazarayın vuruluyor. Bedel olarak Fatma isminde Hacı Abdurrahmanlardan bir kız alıyorlar. Kör Ahmet'in büyük oğlu Hacı'ya veriyorlar. Orası öyle olsun. Hacı İsmail'lere gelince bir tek Hacı İsmail dedem kalıyor yurdunda. Hacı İsmail dedem dokuz defa evlenmesine rağmen hiç çocuğu olmuyor. Bu kısırlık şeyi Hacı İsmail dedemdeymiş kabahati, kusuru. Çocuğu olmuyor. Gerçekten dokuz tane hanım almış. En son hanımı da Cemile karıdır, Cemile bemdir, babaannemdir. Sonra bu çocukları yetiştiriyor, evlendiriyor. Babamı da evlatlık alıyor. Kendi oğlu gibi büyütüyor, yetiştiriyor, evlendiriyor. Mevlid'in kızı Esma'yı da oğluna alıyor babama. İşte ondan sonrasında siz biliyorsunuz.
Ondan sonrası oraya kadar biliyorsun.
Buraya kadar biliyorsunuz. Öbür tarafta Osmanoğlu'nun Ahmet ismindeki oğluna gelince, Ahmet'in Ali isminde, yani Deli Ali, Ali isminde bir oğlu varmış.
Yani Deli Ali'lerin soyu geliyor buradan da.
Deli Ali'ler lakabının sahibi o Ali'dir, Deli Ali derler imiş. Birazcık sert, birazcık kafası dağınık, birazcık da böyle şeyli. Buna Deli Ali derlermiş. Deliliği oradan gelir. Aslında çok dürüstmüş. Onun da iki oğlu olmuş varmış. Ee, Kör Ahmet, Hafız, tamam mı? Pardon, Deli Ali'nin kardeşi Hafız varmış.
Hafızı Deli Ali'nin kardeşi Hafız var. Deli Ali'nin de Ahmet isminde bir oğlu var. Buna Kör Ahmet derler. Askerde Birinci Dünya Savaşı'nda yaralanmış. Sol gözü müdür, sağ gözü müdür kör olmuştu ve bu devamlı devletten maaş alırdı. Ve bu Kör Ahmet'in de çocukları en büyüğü Hacı, <coughs> affedersiniz, Hacı, Hamdi, Sultan, Ümmühan e, isminde kızları vardı. Buraya kadar da onları öyle biliyorum. Muslıklara gelince bu Osman Ağa'nın Mustafaoğlu'nda bir isim.